Allah Allah.
Tamam, yaptım şimdi. Kapat şimdi bakayım. Bir sonraki maç tekrar bakacağım. Kaybettik mi? Kaybetmişiz abi.
Kaybettik. Çok komik kaybettik hem de.
Ne? Kayıp mı ettik? Oo, rora rora. Güzel abi. Smoke'umuzu da almışız abi. Hemen telefon kontrolü abi.
Aa,
Need to use your drone to locate a bomb. Drone has located a bomb.
O niye abi? Ne geldi?
Bir
Geldi kayıt. Kayıt.
Ten seconds to insertion.
Kayıt.
bir şey sesi duydum ben burada ya.
Five seconds.
Ora nere?
Aa, hep yukarı geliyor lan bundan.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
İbnelerde bir yukarı çıkma açısı var.
Loading new magazine.
Atakan gir içeri oğlum. Aha, şura açıldı.
Aa.
Ben, ben kapatacağım zaten orayı. Şuraya bir keseyim. Tamam. Girdin mi?
Aha.
Tamam.
Doorway's blocked. Doorway obstructed.
Ya çekil önümden amatör.
Can't deploy panel.
Çık lan önümden.
Someone's there. Dom panel deployed.
Ya nasıl bekliyorum kayıtlar?
Deployed Dom panel.
Atakan şey sende mi la?
One Op four remaining.
Ben öldüm ya. Abi sonuçta burada.
Op four neutralized. Mission successful.
Bir adamdan tek yiyorum ya.
Ta
Kafayı yiyeceğim artık.
bir de nice yazmış. Tabii ki ya. El Kaide mi?
Bilmem.
Tamam, El Kaide bastık abi.
Rem mi? Ne alaka lan?
Yukarıyı remli açmadık gençler. Bunu, bunu aklınızın bir kenarına sokun diyorum bence. Size aynı strateji de yine yutturacağız yani. Haberiniz olsun bu arada. Aşkım haberin olsun. Çay doldurayım. Şey mi olmadı acaba? Vücudum direnci mi düştü ya? Mandalina falan yiyeyim de kendime gelirim belki. Geç bunları, geçeyim Atakan.
We need to locate a bomb.
İnşallah tek yemem ya yine.
Ten seconds to insertion.
Got that.
Five seconds before insertion. A bomb must be located and defused.
Bir pink geldi. Aşağıya geldi herhalde.
Burada bir şey yok.
Panel deployed.
Üstü açmış adam ha. Hocam.
Hangi üstü abi?
Üst, üstteki hatch açık içerideki.
Tamam açsın açsın açsın.
İbne at, el bombası attı yukarıdan.
Tamam.
Dom panel deployed.
Bekle, koyma henüz. Onu gidip vurayım mı ya?
Şurayı açayım. Ben de o ara.
Ya nasıl vuramıyorum şu adamı ya?
Bomb has been located.
İçeride sağda sağda içeride ben.
Nerede ki? Ya Atakan.
You must recover the defuser. One friendly operator remaining. All friendlies have been eliminated.
Ama Atakan.
Yine aynı adam öldü mü? Helal olsun bana, başka bir şey demiyorum.
Hayır, adamı nasıl vuramıyorsun?
Ben ben bölüyorum.
Op four has located a bomb. Be ready for assault. Ten seconds remaining.
Ercan mı? Ercü mü?
Five seconds to insertion.
Tabilhan, Seko derler, Ercü.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Saat ne nöbeti abi? Saatte nöbet mi tutulur abi?
Gece gece. Ananı.
Tabii İlhan.
Bu ne ya? Ya abi. Ya saçmalama ya. Niye böyle bir şey yaptık ki? Nok birader orada.
Hmm.
Ay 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 ay.
Aha. Oğlum adam salmıyor ki, kamerayı da salmıyor bak. Herif dışarıda gördüm. Sanki.
Bu kapıdan mı?
O arkandaki pencere var ya orada.
Aha aşağıdan geliyor adam.
He aynen bak.
One op four remaining.
Bravo. Kek değil, Kekstra.
Bu da merdivende.
Atakan ne yaptın lan? Sanırım bir şeyler yapacak gibisin. Ya o da aynı yerde ya. Şeyde.
Ya.
Aynen bak attı, gördün mü?
Hadi gir.
Tamam. <laughs> O, o korkudan.
One friendly remaining.
Aa. Aa.
All friendlies were eliminated.
<laughs>
Mission failure.
Ya, Allah'ım yarabbim.
Castle kimdi ya?
Yani kimse iyi. Yani Lockers'a niye gitmiyoruz?
Okursa gidelim karşım. Karşıma kurban olalım.
Onlar tabii takım olduğu için gidemeyiz Lockers'a.
Ha, yukarı mı diyorlar? Tamam.
Evet. U R'a gidiyorlar.
Tamam abisinin gülü. Yukarı gidiyorlarsa onlara çok güzel bir şey yapacağım. Onlara harika bir şey yapacağım.
Protect the bombs.
Sen nesin lan Atakan?
Walker.
Ee,
Ten seconds left. Five seconds.
bunların kafalarını bir karıştıralım ya.
You must protect your bombs from being defused by Op four. A bomb has been located by Op four.
Bandit lobide çatışıyor gibi.
Ha, çatışıyorlar.
Öldü.
Öldü gerizek. Tövbe tövbe ya. Abi bana bilerek denk geliyorlar ya. Bak. Bak Arun da ölecek şimdi.
Reloading ammo.
Lobide kimse yok gibi şu an. Rappel at, rappel at cama.
White'a atladı biri. Ya White ya.
Çok güzel.
Ya abi. Vallahi çıldıracağım. Yemin ederim. İki tane yine aynı kapıda var abi. Yine yapıyorsun bir şeyler.
One Op four remaining. Op four eliminated.
Oo, elim ayağıma girdi.
Mission successful.
F P S niye düştü bu kadar ya?
Birden yapıyor ya öyle şeyler. Ne aldın Atakan?
Maestro almayı düşünüyorum.
Dok al hayatımına.
Dog aldım.
Dok al. Dok al, bunları perişan edeceğiz şimdi.
Protect the bombs.
We are Turkish Airlines yapacağım şimdi onlara bak.
Be advised, Op four has found a bomb.
Ama bunlar şeyden gelecekler herhalde.
Nel mi?
Garajdan gelecek gibiler.
Ha,
Ten seconds remaining. Five seconds left.
ne bir yerden spot dedim ama nereden yedim ya?
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Aha. Rotasyonsuz kaldık. Nel mi var?
Ee, bizim şeyde.
Ha, drone aldım. Aha.
<laughs> Daha hiçbir şey yapmadım, orada öyle duruyorum.
Yazık oldu. Yazık oldu.
Ya yukarıdaki sesi de duydum da tüh la.
One Op four remaining.
Scare. Scare'da, scare'da.
Yer mi?
Ha. Scare stairs.
Op four eliminated. Mission successful.
Şeyde olabilir. Merdivenin orada var bu arada. Sesi geliyor yani onun.
Dolsun da arayayım diyeceğim de.
Geliyor arkadan koşuyor. Sen
Ben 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 ben. Ha, benim. Arayabilirim. Çaldırıyorum.
çaldır.
Aha.
You located a bomb.
Sen nereye bakıyorsun? Karşı so- sol karşımızda da var ha.
Sağ açtığınız yere. Arıyorum. Ha. Kaçtı, sağa doğru gitti.
Düşme tamam, kaçsın. Biz alacağız ya bu oyunu. Ah be, kaçtı Azami benden.
The defuser is no longer in your possession.
Aa! Ya kafasını çizdim resmen Azami'nin. Aynen solda da bir tane vardı adam. Biri Valkyrie zaten. Büyük ihtimalle buralarda bir yerde şey vardır ha, kamerası onun. Grim de main'den girdi. Lobby'nin stage'den çıktı. Şu an hallway'de.
One op four remaining.
Evet, hallway'dekini de vurdu hacım.
The defuser has been secured.
İçeridedir o.
fifteen seconds remaining. ten seconds left. Five seconds left.
C dört atma olur.
Yo yo, aşağıda değil o.
Defuser is active. Protected at all costs.
Geldi şeyde. Ee, hallway'de.
Lan.
Friendly, last operator standing.
Abi şaka mı ya?
Kameraları niye hacklemedin?
Hemen kaçayım dedim ya. Adam buralarda sandım.
Op four eliminated. Friendly mission successful.
Şöyle bakmayın. Ben orada osurmasaydım. <laughs> Buraya kadar Atakan'cığım.
İnşallah hocam bitireceğiz de. Bence aşağıya gitmeliyiz.
Bence de hani. Ama yine de arkadaşlarımız daha iyi bilir.
Dok alayım ben gene.
<laughs> Ama bu sefer yemezler ya bunu.
Bu bizi... Oh.
Bu sefer de farklı bir şey yapalım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone. E D D prime. Stand clear. Ambush set. Stay clear. Op four located a bomb. Protect it. Device prime. Keep an eye on
Going out.
Ten seconds left. E D D mounted. Down to five seconds. Doorway trapped. Stay clear of blast zone. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ulan be Atakan şurayı açamıyorsun değil mi?
Nereyi? Aha.
Açsana bailiff'le la şurayı. Hatch'i.
Açayım. Bu içeri şeyi falan atladı ya. Aşağı gitti biri. Hocam eçin altında biri ha. Ya eş çok low hocam. Burada.
Friendly, last operator
Ya
İçeride hocam.
standing.
Aa.
biliyordum biliyordum biliyordum. İki geleceklerini öyle biliyordum ya.
Aha.
Op four, last stop standing.
Aa! Aa!
Friendlies, hostiles eliminated.
Aa! <laughs> Gerizekalı baba baba vuruşa bak. Bak. <laughs>
<laughs> O adam bir can olmasaydı öldüremezdi onu.
Oo Atakan.
Aa ben miyim? Ne alaka lan?
Benim olmam lazımdı ama benden on sekiz puan
<laughs>